Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz B F F Rose ve Summerbird olarak ikimiz yirmi dört saat mavi videosu çekiyoruz.
Evet. Kucağıma gel bakayım. Arkadaşlar size bir şeyler göstereceğim.
Geldim.
Çok önemli şeyler. Bugün önemli bir gün. Çünkü bugün P K X D'nin doğum günü.
Çok özel bir gün.
Ay çarpıyordu. Bakın ya şunun tatlılığını görüyor musunuz? İlk senesi çok güzel.
Bir pastası, evet.
Bu ikinci sene üç, dört ve beş.
Hepsi güzel. Üç, dört. Aslında ben beşi o kadar fazla beğenmedim ama be-, biraz beğendim de.
Bak benim en sevdiğim sene birinci sene çünkü çok tatlı anıları var. Ya aşkım çok tatlı P K X'de. Neyse.
Sen kaç yıldır P K X'de oynuyorsun?
Aslında benim normalde başka bir şekilde ben başka bir hesaptan oynuyordum eskiden. Çok küçüktüm. Yani çok küçüktüm demeyeyim de B F F Lisa adında başka bir hesapta oynuyordum. Ama sonra şey dedim, vazgeçtim. Bu arada şurada adminin söz admine bassana.
Ben onu biliyorum ama bir dakika.
Mutlu yıllar bana, mutlu yıllar sana. Mutlu yıl, altıncı yılın kutlu olsun P K X'de. Bak ayrıca arkadaşlar bakın altıncı yıl pastası çok tatlı ve
Sky'ınkini de okuyalım. Defne, Sky'ınkini de okuyalım.
arkadaşlar bakın kim döndü? Sky.
La la la. Sky burada. Hadi okuyalım Sky'ınkini de. Defne gel.
Tamam. Ben okuyayım. Sen de okuyabilirsin.
P K X'nin altıncı yılı.
P K X'nin altıncı yılı.
Kutlamamıza hoş geldin. Bugün kutlama günü. Oley!
Sky'ı çok severim.
Ha.
Nimda'yı da okuyalım. Nimda ya canımın içi.
Bir görüyor ama seviyorum.
Nimda'm benim. Bu doğum günü partilerine bayılırım. Pasta, kurabiye, köfte, kola, patlamış mısır, atıştırmalıklar, yemek yemeye bayılıyorum demiş. Nimdam benim, Nimdacığım. Ay cici Nimda. Nimdam, Nimda, Nimda, cici Nimda.
Karşılıklı bir okuyalım Defne. Aa, Defne bu turuncu petim böyle uyudu.
Ama pembe pembe kalk kalk kalk. Kalk. Pembem.
Aa doğru, pembe.
Balon alan ilk mavili olan balon kazanır.
Defne bak, mavi üstündeyim.
İlk mavili balon çıkartan. Kazandım.
Balon nereden? Ha, onun neresinde var mavi?
Şu, e, içi biraz mavi var mı? Çok az var.
Ha, gördüm gördüm.
O yüzden sayılmaz. Çok mavi yok çünkü bunlarda. Gelsene bir daha kucağıma.
Shoplara gidelim.
Aa şey gizemini çözelim.
Dur.
Bunların gizemi... <gasps> Nickname'in gizemini çözecek. <gasps> Dur. Aa süt kutusu bineği var. Hem de parlak.
Ne?
Iıı.
Nasıl yani?
Almalıyız. Çok özel bu pet.
Oo.
Hah, sadık dost isteği.
Bu arada ben daha çok değil de biraz diğer B F F Rusya'ya falan göre çok daha yeniyim oyunda. Bu yüzden onun bildiği şeylerin hepsini bilmiyorum.
Bu çok değerli.
O daha çok.
Almalıyız. Almalıyız. Ha, petini ver.
Mağazada var mı?
Mağazada satılmıyor. Çok değerli. Ver petini bize vereceksin.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Kabul etti. İnşallah güzel bir şey. Parlak. Parlak kuşum. Parlak kuş. Abi parlak bir şey ver.
Pet takası mı yapıyorsun onunla?
Ya kapı reddetti. Parlak kuşumu geri çıkartmam lazım. O benim kuşum çünkü. Neyse. Neyse Ceren. Adam istemiyorsa istemezsin, bize ne? Ne yapalım?
Neyse. Ee, bence Arcade'den oyun oynayalım. Bu arada e, sana bir teklifim var.
Olur.
Çok güzel bir şey. Petlerimize binelim bu arada. Fashion Star geri geldi.
Ne? Yay! Aa, Fashion Star'da konu mavi olsun.
Hadi Arcade'e gidip oynayalım.
Konu mavi olsun. Hadi gidelim.
Ne?
Fashion Star'a girelim.
Aa evet.
İçi konu mavi olsun.
Çünkü Fashion Star'da da birazcık mavilik var azıcık da olsa.
Evet. Ayrıca bir şey daha diyeceğim. Eğer doğum P K X yıl dönümü konsepte gelirse onun mavi bir şey gelirse ama doğum günü alakalı. Ama P K X'yi çok seviyorum. Bu oyunu acayip seviyorum çünkü ben bu oyuna ilk zaman ne zaman başlamıştım anlatayım mı?
Ben de.
Aslında hatırlamıyorum çok ama galiba e, bu altı yıldır var ama ben iki bin on dokuz yılında oynamıyordum. Ama iki bin yirmi yıllarında da oynamıyordum. iki bin yirmi birde başladım galiba.
Bense iki bin yirmi beş yazında başladım.
yirmi bir bir saniye bir şey kontrol edeceğim. altı ya. Şimdi ben iki yıl on iki bin yirmi. Ben tam oyunda galiba e, aa, galiba dört yıldır bu oyunu oynuyorum. Galiba. Ay.
Ben daha bir yıl bile değil ama çok sevdim oyunu.
Neredesin? Yok oldun. Aa, neyse biz mavi ama yok oldun, yanımda değilsin.
Ne? Ben şey yükleniyor bölümü var bende ama heh, ne? Bir şey yapmadı, almadı.
Ya neyse boş ver.
Neredesin?
Boş ver, yokum.
Oyunda mısın?
Evet oyundayım ama yokum. Neyse mavi giyin. Ama yok olmaz, ben çıkıyorum. Senin
Dur, ben oyunda değilim şu an. Oyunda değilim. Ve ben de hareket, hareket ettirme bölümü yok. Bir saniye.
telefona bas.
Bastım. Ya reklam geldi şu an bana.
Yoksun.
Ejderhalı bir tane oyunun reklamı geldi.
<laughs>
Umarım kısadır. Hadi kısa çık.
Girmedin mi sen Arçe'ye?
Ne? Ben şu an Archade'deyim.
Robota gir.
Fashion Star'ın orada ama oyunda değilim. Beni oyuna almadı.
Hakikaten gözükmüyorsun. Hiç gözükmüyorsun bu ara.
Ya bir farklı reklam değil. Şu an bende reklam var.
Gerçek.
Dragon City diye ne işte bir tane oyunun.
Ne?
Heh, tamam, burada.
Dur! Reklam verdik.
Ben de yönlendirme butonu yok. Bu nasıl olabiliyor?
Kanka bir şey diyeceğim. Biz demin reklam yaptık insanlara.
Oyunun adını mı verdi?
Evet. <laughs> Bir şey olmaz.
O, o bölümü CapCut'tan o bölümü silersin.
Ya, ya da boş ver ya. Biz ikide bir P K X'lerin daha çok P K X'lerin reklamını verelim. P K X'de çok iyi bir oyun arkadaşlar bu arada.
Şey diyeceğim. Defne.
Efendim.
Ee, Defne ben bir oyundan çıkıp bir daha geleceğim. Ben de karikatür hareket, ay karakter hareket ettirme yok.
Tamam.
Hemen bir daha geleceğim çıkıp.
Tamam, seni bekliyorum.
Telefon aç.
Seni bekliyorum. Ee, o sırada arkadaşlara ben de petlerimi göstereyim.
Tamam.
Ne dersin?
Tamam. Açtım hala yok Defne ya.
Böyle ki bunlar var arkadaşlar. Sonra bir tane binek kuşum. Fa- Yok, bu Faiska değil arkadaşlar. Bunu biri beni kandırdı.
Defne. Nasıl oldu Defne? Bana bir yardım et.
Tavşan. Deniz T V.
Bak.
Bakayım.
Şimdi şurada hareket ettirme bölümü yok bak.
Telefona bas.
Bastım.
Ka- tamam saate bas ya da saate bas. Saate bas. Saate bas.
Ya saat nerede?
Saat, saat, saat orada telefonun altında.
Görevler bölümünü mü diyorsun?
Evet. Or- şimdi bırak. Boş ver. Hareket edebiliyor musun artık?
Heh, veriyorum. Sağ ol Defne.
A- ama artık seni göremiyorum.
Göremiyorsun, ben seni görüyorum.
Ama ben seni göremiyorum. Neredesin?
Bak tam önündeyim.
Ner?
Aa gittin Defne, dur. Dünyalarımız mı değişti? Yok.
Yo.
Buradasın. Heh, buradasın Defne, görüyorum.
Tamam ben. Neredesin? İstek at.
Heh, buradasın.
İstek at.
İstek. Tamam bekle.
Oha. Ama göremiyorum.
Bir daha. Ben şu an, şu an seni taşıyorum. Elim dolu gözüküyor.
Yo.
Sen yoksun ama bir şey taşıdım.
Neyse o zaman ben e, o zaman ben başkasının dünyasına ışınlanırım, sen de benim yanıma gel. Ne dersin?
Tamam olur.
Işınlandın mı?
Işınlanıyorum. Şimdi ışınlanıyorum. Bu arada sırf Ceren için.
Şu an çevrim dışı değilsin. Sıfır gün önce aktifti diyor.
Yo.
Heh, online yazıyor şu an.
Çevrim içiyim.
O bildirim geliyor ya yandan, o geldi.
Şimdi ışınlan.
Ay.
Hızlı ışınlan. Ah, karakterim değişti.
Ne?
Lan. Karakterim değişti.
Neyse hemen sen yapabilirsin.
Oha.
Pembe olmuşsun bir de.
Değişik şeyler. Evet.
Yanındayım şu an.
Karakterim değişti. Mutasyon oldu.
Bu nasıl olabiliyor ya?
Bir şey diyeceğim.
Ha?
Benim karakterime böyle bir şey olduysa demek oluyor ki bu. Aa, hesabım mı çalındı?
Öyle mi oluyor gerçekten?
Ga yok ya, boş ver. Öyle bir şey olmamıştır. Ne alaka ya?
Sen e, hemen mavi yapabilirsin.
Oyun oyundayken
Ben de burada petlerimi mi göstereyim, ne yapayım?
yapıyorum. Ama göreme göremezler ki. Benden çekiyoruz.
Doğru. O zaman ben seslendireyim.
<laughs>
Arkadaşlar Defne'den çektiğimiz için şu an... Ay. Neyse en azından sensin. Beğenme tuşuna bastım da sen misin en azından. Evet arkadaşlar. Ee, P K X D çok güzel bir oyun. Heh.
Arkadaşlar P K X D'yi neden seviyoruz? bir. P K X D çok güzel bir oyun. iki.
Eğlenceli de.
P K X D çok eğlenceli. Ve P K X D Yıldırım'ı admini çok seviyoruz. Nimda'yı ve Sky'ı da çok seviyoruz.
Evet. Evet.
Ve diğer e, şeyler herkesi.
Çok seviyoruz ve Dream Boy'u da seviyoruz.
Evet. Up Boy, sonra Dream Boy.
Hadi petlerimizi binelim Defne.
Dream Boy. Dream Boy gitti.
Evet.
Aa, kanka.
Defne hadi petlerimizi binip bir daha gidelim.
Kanka gel. Burada birisi uyku ayıcı var. Parlak uyku ayıcı var birinin. Kanka gel.
Ne? Nerede?
Bak. Şurada bak.
Neredesin?
Bak zıplıyorum. Orada değilim Ceren. Bak buradayım. Geliyorum. Bak kuş da. Kuş var mı? Havada.
Göremiyorum. Böyle tam tur çevir.
Neredesin?
Bir tane kuş var ama o seninki değil. O gökkuşağı.
Benim. Aa.
Bir farklı renkte. Heh, buradasın, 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 buradasın.
Evet buradayım.
Tamam.
Ceren gel bak şurada. Aa, aa dur biri arıyor. Ee, Ceren herkese bay bay.